O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim. Türkiye'nin ekonomisi nanay.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal ben oğlan.
Eski harcamadan içemedim kola.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber cringe TikTok videoları 32'yi çekeceğiz. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. Gururluyuz. O zaman hiç zaman kaybetmeden senden sadece bir tane like istiyorum ve direkt videolara başlıyorum. Kıvırcık ince belli seviyordur. İnce de belli, ince de belli.
Zaferimin gölgesinde kaldı. Tekrar kazandık galiba.
Hocam ne yapıyorsun? Kim? İmama ithafen mi ya?
Sakın yapmayın böyle şeyler, helak olursunuz ya.
Camide çekiyorsun, mescitte çekmişsin, çarpılırsın ablacığım, yapma. Lütfen yapma Bilocan, yapma.
Salata yer misin?
Aa,
Yerim kanka. Al kanka. Al kanka.
Valla kuzen bir içtik, herkes Jüpiter. Donla girme denize.
Yeni sevgili İnan hiçbir dengim değil yavrum, beni aramışsın.
Havuza girilir ama donla. Vallahi hiçbiri dengin değil ama kameranın eğer ki denk düşürürsem affetmem hocam.
Afyon benim adım.
Kan?
Ben affetmem.
Nasıl bir açısal fakirliktir bu ya? Nereye çekiyorsun lan? Nereye çekiyorsun? Kameramanına söyle, gerçekten başarısız. Kov onu.
Golden check.
Bu videonun en az 10 milyonu vardı. Kaçta kaldı bilmiyorum. Yaşamın kıymetini bil. Doğru. Yaşam önemli arkadaşlar. Yaşamın kıymeti. Hocam yakıştı mı bu hiç? Yakıştı mı? Yaşamın kıymetini bil diyor. Yaşam. Nasıl yaşardı acaba? <laughs> Gözlerim yaşardı. Ay ay. Eskorta gelen zamlardan sonra Tıra'ya gittiğimde bana uyguladığı konuşma.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor.
Doğru.
Düne kadar selam vermiyordunuz la.
Vermiyorlardı.
Aç. Orospu çocuğu diyordunuz.
Doğru. Travestiler bir anda değerlendi. Eskortlara ulaşılamıyor. <laughs> Aradığın an gidiyor cebinden 3-5. Aç diyordunuz. Ne oldu? Şimdi de aç diyorlar. <laughs> Aç. Zenci manita yapmışımdır ama. Ama gözden bir damla yaşanmış. Olur olur. Yani ne bu Avrupa sevdası, ne bu dış devletlere bağımlılık ya. Biraz yerel takılın ya. Ülkenin değerini bil. Yerli malının değerini bil. Mutluluğu dışarıda arama. Sonra buradakilerle mutlu olamazsın.
Bu arkadaşlar yaptım.
Evet.
Beğeni gelsin konuş. Ay onurum düşüyor.
Nereye lan? Yaptım diyor. Beğeni atın diyor. Beğenelim hocam. Gerçekten çok beğendim ben. Like is like. Üstüne de çok oturmuş elbise. Kimden aldın onu? Mahmut'tan mı?
Mahmut abi neredesin?
Mahmut'la vücut orantılarınız aynı lan. Utan
Parfümü yaklaştırarak sıktığınız zaman bir soğukluk veriyor.
Tamam.
Ben o soğukluğu daha çok seviyorum.
Neyden hocam? Neyden daha çok seviyorsun? Anlayamadım ya. Parfüm mü o ya? Saç spreyi gibi geldi bana ama sen daha iyi bilirsin tabii hocam. Ananı satarım. Allah! Elinde telefon vardı sanki ya. Hadi çıkardı. At hocam. Evet. Nasıl telefon lan o? Ya videonun kurgu olduğu o kadar açık ve net. Ya kurgu zaten. Ona neyi tartışıyoruz? Bir de kılıf almışlar eline. Telefon kılıfı yani. Burada da görüyorsundur zaten sen. Yapmayın acı. Yapmayın. Yapmayın. Ben nasıl tenis videosunda gerçekten iPhone 12 ile tenis topunu sektirdim? Orijinal olun. İnsanları salak yerine koymayın. Yoksa gün gelir o insanlar size koyar.
Bu da bonus. Xiaomi Note 8 Pro, iPhone 12. Bu kadar. <laughs> Çok da abartmayalım öyle değil mi? Oğlum kamera açıldı lan. Kamera açıldı. Tekrar kaybettik galiba. Bakalım bunu hocam. Ne oluyor? Aa, ben biliyorum lan bu akımı. Şimdi abla diğer tarafa makyajlı bir şekilde. Bu nasıl bir şey? Sesi de arkadan veriyorlar. Ya Rabbim. Ya Rabbim, çok büyük amatörlük ya. Çok büyük amatörlük ya. Sesi arkadan veriyor ve durdurarak.
Allah'ım beni kör et, kör!
Satayım ya. Biz burada neler yapıyoruz? Ne editler, ne green screenler, ne ultra key'ler. Ananı satayım, izlediğim videoya bak ya. Neyse olur. Aşk seksi bedava getirmek için yapılan bir oyundur. Abla benimle oyun oynar mısın?
Kağıt oynamayı bilmem ama.
Ben oyun oynamayı çok seviyorum. Zaten bir önceki videoda Begüm Polat'ın videosunda da demiştim. 26 yaşındayım ama hala oyun oynamayı çok seviyorum. Benimle oynar mısın? Tansu ananı sorayım. Ben çocuk değilim. Bana masal anlatma. Arkadaşım değilim. Bana bunu yaşatma. İkimiz de yeşil giymişiz. Video çok tehlikeli bir video. Yakışıklı. Ve bunun farkında.
Ben çocuk değilim. Bana masal anlatma.
Düştüm. Diğer videoya nasıl geçeceğim? Biri yardım etsin. El uzatsın.
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim. Yüreğinde yer var mı? Yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbimden haber var mı? Kalbimden
Abla o kadar parayı kırdın. Artık şu tütünü bir bıraksan mı acaba ya? Ya kendini düşünmüyorsun. Bizi bari düşün. Bizim kulaklarımızı bari düşün be. Şu tütünü bırak artık Allah aşkına.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Ne bakıyorsun? Gizli gizli sigara mı içiyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Adıyaman tütünü içmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya.
Zengin arkadaş çok zor bir şey. Deri koltuk. Götüm terledi, giyemiyorum keten pantolon, yürü kahretsin.
Bakayım. Çok kötü bir şey diyor. Hocam daha kötüsü var, görmemişlik. Bir de daha kötüsü var, sonradan görmelik. O en kötüsüdür. Bu videoda da sanki onu görüyoruz biraz ya. Sen götün nasıl terlesin <laughs> isterdin? Tövbe estağfurullah. Ablacığım böyle videolar çekmeyin ya. Sonra benim gibi insanlar geliyor. Yani aklına geleni konuşuyor. Aklıma gelen başınıza gelmez umarım. Amin.
Kimse kimseyi küçük görmesin. Mermi de küçüktür ama nefes keser. Benim adım Kara. Adamı açarım derin bir yara. Devam.
Devam diyor.
Z.
Z mı? O ne lan? Küfür mü?
Bilemedim.
Niye kısa soruyorsun aslanım? Hiçbir argo bilmiyor.
Vallahi bilemedim hacı. Küfür ettiyse vallahi benim de birkaç bildiğim küfür var. Salak, manyak.
Bana küfür etme ama ha.
Ya sen bizi süt çocuğu sandın ama biz de tehlikeliyiz kendi çapımızda. Güvenlik kovdu.
Ne yapmışım ya? Kız bu ne var? Kim fışkırttı bunu? Şurada bir dilenci kesiyordu, kesin ona ver.
Ananı satayım, dilenci mi? Vallahi halk arasında bir de dedikodu var. Dilenci.
Acın acımızdır abla. Acın acımızdır bu saatten sonra. Abi ne yapıyorsun ya? Nereden buldun lan o kıyafeti?
Şu hareketi yapsana.
Senin yaptığın harekete sokarım ama abi. Vallahi çok iyi. Yaptığın hareket çok iyi. Stil danışmanına da söyle onun ben. <laughs> Kime danıştığında kimin kıyafeti lan o? Küçük gelmiş bir de sana o. Küçük bir kıyafet. Saksafon çalan kadın.
Erkekler dırdır yapan kadınlardansa saksafon çalan kadınları daha çok severler.
Evet. Tamam. Doğru.
Saksafon kadınların eline yakışan bir enstrüman.
Aa, enstrümandır. E verim elini abla.
Elimize verdiler.
Ellerim bomboş diyor ablamız. Ablanın elleri bomboş. Enstrüman verin bir tane. Saksafon çalmak istiyor. Abim gel arkadaşlarıma bir şeyler ikram et. Aa, ne ikram edecek? Peçete veriyor. Niye lan? Ağlıyorlar sanırım. Duygusal bir video izliyorlarsa tabi. Duygusal bir video izlediğinde insanlar ağlar. Burada da onu görüyoruz sanırım. Ama ıslak mendil verdi lan.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Ne kadar ıslak. <laughs> İkram diyor. Helal olsun. Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Direkle öpüşüyor. Evimin direği diyor. Allah Allah. Bu nasıl bir videodur ya? Arkadaşlar birçok kişi yorumlara yazmış ki yokluk. Bu yokluk değil kanka. Bu çokluk tabi. O kadar çok buluyor ki artık sıkılmış.
Sıkılmışım gibi.
Direklerden falan zevk almaya çalışıyor. Dimdik direk. Çocuklarımın babası, evimin direği.
Look, you will do like this, okay?
Ne oldu? Aa, yap bakayım. Aa, yaptı lan.
Yes, exactly.
Exactly. Nerenin köyü hocam o? Ne yapıyorsunuz lan?
No, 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 no.
No mu no? Evet. Evet. Aa, gülüşe bak. Uzun makarna gibi gülmedi mi? Şeyden gülüyor, şuradan gülüyor. Bura ne hocam? <laughs> Taha Duymaz. Cellat Taha Duymaz'ı ne iş yapıyorsun sen diyor. Taha Duymaz değil lan bu. Taha. Neydi lan bu? Taha. İşte bu Taha. Bununla ne iş yapıyorsun diyor. Bu da kuruluyor. Harbi sen ne iş yapıyorsun? Ben de bilmiyorum kanka. Bilen var mı?
Çakmağın var mı?
Çakmak. Sana bir çakmak lazım abla.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Yo.
Niye? Yoksa kanser mi oluyor?
Niye? Aa, olabilirsin doğru.
Çakmağın var mı yok mu?
Var mı yok mu?
İçmek için yeterince büyük müsün?
Ölmek için yeterince büyük müyüm?
Yaşamak için bir sebebin yoksa abla, ki görüyorum ki sanki yok. Boyutsal farklılıkları ortadan kaldıralım. Sık kafanı.
Kafama sıkasım var hala.
<laughs> Ölmek için diyor yeterince büyük müyüm diyor. Efsane sahnelerin ırzına bu şekilde geçmeyin lütfen. Evet. Oo, ne yapıyor? Çatala gerek yok diyor. Vay. Tırnaklarını kullanıyor. Avantajlı. Vay be, güzel yanları var. Ne güzel kullandı, ne güzel. Uzun tırnakları. Ya tabii güzel yanları olduğu gibi dezavantajları da var. Burada anlatmak ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama işte peçeteyi sarıyor hacı, alıyor peçeteyi cart curt. Tabii yani avantajları olduğu gibi her olayın dezavantajları da vardır. Bu doğrultuda hareket edin. Adımlarınızı bu şekilde atın. Uzun makarnayı aradım ertesi gün. Oturalım dedim. Ben dedi oturamıyorum.
Benim acil 15 milyara ihtiyacım var arkadaşlar.
Evet. Aa, 15.000. Anasının ağzı.
Şimdiden herkesten Allah razı olsun. 15 milyar acil.
Milyar. Milyon.
Sevgili canlar, sizleri seviyorum.
Acil lazım.
Acil. Acil para lazım.
Acil.
Abla geri ödemeli mi? Nasıl yani? Tamam verelim hadi de sen hiç info da vermemişsin ya. Biz bu parayı verdikten sonra ne olacak?
Herkese büyük geçmiş olsun diyor.
Geri ödemeli mi yoksa ödemesiz mi? Hadi biz parayı verdik, sen geri parayı ödemeyeceksin. Bize karşılığında ne vereceksin? Bunları lütfen lütfen bunları da açıklayalım. Bunlar akıllarda hep soru işareti. Hibe mi yoksa? Hibese ben vermem acı. Kendi karnımı zor doyuruyorum. Ne oluyor lan? Kötü kullarını. Kim onlar ya?
Sen affetsen ben affetmem.
Vallahi onlar da affetmeyecekmiş gibi sanki ya.
Zalim olanları
sen affetsen ben affet. Ne oluyor? Abla ne yapıyorsun ya?
Bir gün köyden çıktı artık şehirli olacak aklına takmış.
Ama saçı gözükmüyor. Önemli olan da o değil mi zaten?
Yine güvenen bir yiğit aranıyor.
Öyle mi?
Güleşe var mısın be yiğidim?
Güleşe.
Güveniyor musun? Güveniyor musun bir yağlı güleşe?
Bilemedim.
Haydi.
O hareketler ne öyle ya?
Haydi bakalım. Haydi.
Haydi güveniyor musun diyor.
Güvenemem servetime malıma.
Malıma güvenemiyorum ablacığım. Sen beni biraz korkuttun. Sen beni biraz korkuttun. Ben seni bizim Muhsin abiye yönlendiriyorum.
Gel bakayım, gel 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 gel.
O güveniyormuş. Ne? Ne oluyor lan? Duş alırken yemek yiyor. Yoğurt da yiyor. Afiyet olsun abi. Biraz da kesele. Ne yapıyor lan? Ayağa kalktı. Oo, dans. Güzel figürler, acıktığını hissetti. Sanırım abimiz iş adamı.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Zamanı değerli. Yani hem yemeği, duşu ve aynı zamanda sporu aradan çıkarabilmek için böyle bir yöntem geliştirmiş.
Aynen.
Bunun başka da bir açıklaması olamaz bence. Sen yapabiliyorsan yap hacı açıklamasını sabaha kadar dinleriz. Sabaha kadar da dinlemeyene bu saatten sonra dediğim gibi ya güzelim masayı ne hale getirmişsin ya. O masa şu an burada bir olacak hacı. Ananı satayım. Makarna, yoğurt işte. Açım, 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 açım. Açız ama açıkta değiliz Allah'a şükür.
İzin verir misin yarana bakayım?
Yara mı? Evet.
Hangisine?
Söz gelmedi.
Söyle hangisine?
Hocam niye erken rollenmeye giriyorsun ya?
Hangisine?
Hocam ne yapıyorsun? Abdesthanede böyle videolar çekme ya. Git orada abdestini al, uzun kollu bir şey giy, git namazını eda et ya.
Bize ne oldu? Bütün insanlar, hepimize soruyorum. Bize ne oldu? Biz ne zaman bu hale geldik?
İnsanlar eskiden hayvan derdin, insanlar üzülürdü, sıkılırdı, kavga sebebiydi. Şimdi insanlar hayvan olabilmek için kendiyle yarışıyor. Bunun sebebi de para. Geçmişte de acaba insanlara para verseydik sana hayvan diyebilir miyim deseydik o zaman kabul ederler miydi acaba? Yani bizi değiştiren zaman mı yoksa gerçekten bu uygulamalar mı? Zaman geçtikçe neden insanlar insanlıklarından ödün veriyor? Herkes çevreden etkileniyor. O yapıyor, ben de yapayım, ne olacak? İşte en tehlikeli cümle de budur. O yapıyor, ben de yaparım. Yapıyor ne kadar aciz, ne kadar yapılmaması gereken bir hareket diye düşünmüyorlar da o yapıyor, parayı indiriyor. E ben de yapayım. Yap hacı. Evet.
Yayınlarıma gelip de pipi yazmayın ha.
Pipi mi?
Sinir etmeyin beni ha.
Sinir mi oluyor?
Bibi yazma bibi, sinirlendirmeyin beni.
Tamam. Eğer ki kuaförünün adresini verirsen bir daha pipi yazmayacağız, söz. Belki yanlışlıkla önünden falan geçmeyelim.
Az önce kapı çaldı.
Evet.
Çocuklar poşetini açmış, şeker bekliyorlar.
Aa.
Ben de dedim ki ben o poşete nasıl sığayım?
Doğru demiş. Nasıl sığsın abla? Kocaman baksana. Abla da buradan mesajı vermiş. Arkadaşlar seneye çuvalla gidin, ablayı da alın, yolunuza bakın. Tabi abla onun mesajını veriyor. Ne oluyor lan? Bura nere oğlum? 50 farklı hastalığı kapıp aynı zamanda muhteşem bir dövmeye mi sahip olmak istiyorsun? Şakşuka İbrahim. Dövmenin ve kalitenin tek adrı. Bu ne lan? Şakşuka abi ne yaptın buraya sen ya? Ha, ne istiyorum? Dövme istemiyorum mesela hocam. Onda hemfikir olalım. Ben dövme istiyorum. <laughs> Hacı ne yapıyorsun harbiden ya? 50 farklı hastalığı kaparız orada. O dövme nedir ya?
Melek değil, kanatları yok uçmuyor.
Tövbe estağfurullah. Hapishane işi. O renk hep öyledir. Hapishane ve o tarz yerlerde yapılan dövmelerin rengi hep odur. Niye o acaba? Neyden yapıyorsunuz?
Şimdi erkek nasıl kesilir 2 dakikada ablanız çat çat gösterecek.
He? Çat çat bir de.
Ama belli etmeyeceksiniz salak.
Salak mı? Hakaret etmesek mi acaba ya? Hani abla iyi ki belli etmiyorsun ha. Nereye baktığını bile anlayabiliyorum şu an. Bu nasıl belli etmemektir ya? Bir göze bakıyorsun, bir arkası dönükse göze bakamazsın.
Aman bak.
Yani bir iyi hale çekim dedim. Bir göze bir göte bakıyorsun diyecektim ama onu da diyemedik abla. Eğer ki abi şu durumda... Eğer ki abi şu durumda değilse...
Efekan yapma.
Ya şu durumda değilse abi baktığın yer gerçekten tehlike arz ediyor.
Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
Ben değilim.
En büyükleri benim.
Belli ki.
Göz hatası oldu bu.
Sen kardeşime mi güldün? Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler.
Tommy.
Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
Kim o Tommy? Yiyecekmiş gibi bakıyor. Gerçeklik payı da var. Anladın sen. Sugar Mama. Ananı satayım. Aşk bu ya. Bu aşk acı. Harbiden bu aşk. Sugar değil. Model 2022 diyor. Şöyle bir aşka kavuşamadık ya. Aşk sadece TikTok amblemi var bir de. Yani bu aşk acı. Bunu aşk değil diyenin de ben aşka olan inancını sorgularım. Gerçekten sorgularım yani. Cemre Solmaz ile evlendim. Hayırlı olsun.
He, siz burada mıydınız? Pardon. Arkadaşlar şu anda ben Cemre Solmaz ile evlendim.
Nerede olmamızı isterdin? Şu ana.
Ve iki tane çocuğumuz oldu.
Ne hızlı adamsın ya.
Şu anda Cemre Solmaz ile canlı yayına giriyorum.
Evet.
Hemen videoyu beğenip canlı yayına gelin. Cemre Solmaz da yanımda. Cemre bir gelir misin? Canlı yayına giriyoruz. Geliyor musun? Tamam. <laughs>
<laughs> Beyniniz.
Alsana beni kucağına.
Cinsel problem.
Ya kızım.
Bana kızım deme.
Kızım deme.
Benim bu alemde bir ağırlığım var. El kadar kızı nasıl kucaklamış dedirteyim.
Sana bana kızım deme dedim.
Kızım deme dedi.
Peki avukat hanım.
Teşekkürler abi.
Bana abi deme.
Kayıtlara geçmiş 57 tane hakaret, 29 tane adam yarama, 9 tane cinayet davam var. İleri derecede bipolarım. İstediğim kişiye kolay bir şekilde intiharı sürüklerim. Kimse baş edemez.
Abi niye sinirlendin bu kadar ya? Abi deme lazım olur muhabbetim. Hacı nasıl o efsane sahneye bu hale getirdiniz siz ya?
Niye düşmüşsün bu kadar yürümemin derdine anlamadım ki.
Ya kızım benim bir ağırlığım var. Raconum var bu alemde. Dakika başı el kadar kızı kucakladığımı görürlerse ne derler?
Bana kızım deme.
Pardon avukatım.
Rica ederim ağır abi. Ağır abi.
Bana abi deme.
Yani şu efsane sahnenin ırzına nasıl geçebiliyorsunuz bu şekilde? Oradaki samimiyeti, sevgiyi, aşkı, hissedileni anlayabiliyorsunuz öyle değil mi? Bir de şuradaki cringe'lik.
Bazen susmak en iyi cevaptır.
Hassas bekarlar oldukça yırtıcı ve ısrarcıdır.
Israrcı.
Türünün en tehlikelisidir.
Hocam o önde yukarı doğru çıkıp inen şey.
Bu bekarların türü tükenmek üzere olup halen kontrol altına alınamamışlardır.
Evet. Tamam.
Bekarlar avlanırken üç şeye dikkat ederler.
Nefes alsın.
Hedefine kitlenir, zayıflatır ve avını düşürür.
Ha. Zayıflatır. Allah Allah.
Bu yırtıcı bekar hedefine yaklaşırken doğru anı bekliyor.
Hadi bakalım.
Bu bekar korkusuz mu yoksa pervasız mı?
Vallahi bana kadınsız gibi geldi hocam. Bu bekar kadınsız. Bir bulsa sanki
Gerdekte gelinin belini kırdı.
günahlarından arınacakmış gibi. Ama bulamıyor. Ne oluyor? Evet hocam.
Canım senden nefret ettiğin şey ne?
Senin annenin fethettiği şehir ne mi? Ne alaka lan? Neyse bir bildikleri vardır.
Benim en nefret ettiğim şey ihanet.
İhanet.
Eğer bir gün sana ihanet edersem beni vur.
Tamam. Vurma.
Seni vurmam, seni öyle bir görmezden gelirim ki sen bile kendi varlığından şüphe duyarsın.
Öyle mi? Sarılıyor. Bir daha sarıldı. Yok mu arttıran? Gittiler. Ananı satayım. Ne kadar mutlu. <laughs> Aldatıldım gülüyorum mutlu sanıyorlar. Hacı dağıtacağım şimdi burayı vallahi saç. Hay ananı satayım ya. Bunlar nasıl videolar ya? Ne diyor? Senin annen fethettiği şehir ne diyor? <laughs> Oo, dans severiz. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Oo, harbiden gerçekten ilginç figürler. Ya C aslan gibi figürler geliyor. Oo, kafamı sokarım mesajım hocam bu. Oh yeah. Dans. Dans sokakta hocam. Dans sokakta.
Bu kadar zengin olmasaydın yine benimle olur muydun?
Ne kadar lan? Olur muydu?
Tabii ki de olurdum. Seni paran için mi seviyorum?
Yok aşk bu da aşk için.
İşim bittiyse alabilir miyim eşeği?
Al.
Bu eşek senin değil mi?
Değil mi?
Allah.
Her şey bitti. Bu kadar.
Ne çabuk lan.
Eyvallah patron.
Patron tespihini almak ne kadar doğru?
Oysa ki denemiştim seni. Her şeyden çok sevmiştim.
Ananı satayım. Sinirlendi. Sinirlendi. Sinirini eşekten çıkarıyor. Oğlum kafasına niye vuruyorsun lan eşeğin? Kız sinirlendirdi, eşeğe şiddet uyguluyor. Eşeğe şiddete hayır hocam. Kafasına kafasına indiriyor. Kızdı tabii, sinirlendi biraz.
Oturmak istiyorum.
Neyin lan?
Üstüne oturmak istiyorum.
Neyi ya?
Üstüne oturmak istiyorum. Oturmak istiyorum.
Otur.
Üstüne oturmak istiyorum.
Tamam.
Üstüne oturmak istiyorum. Oturmak.
Anladım hocam.
Üstüne oturmak istiyorum. Oturmak istiyorum.
Ne bu ısrarın?
Üstüne oturmak istiyorum. Üstüne oturmak istiyorum. Oturmak istiyorum.
Kime bu isyanın ya? İstikrar sahibi olmayan birine karşı olan isyanın mı abicim bu? Bunu niye bizimle paylaşıyorsun ya? Git ondan çıkar sinirini.
Dokunma bana.
Neden lan?
Dokunma.
Tamam.
Görüyor musun?
Neyi lan?
Bak.
Bakayım.
Ölüyorum yavaş yavaş.
Aa. Hızlandıralım hocam.
Oksijen almak istemiyorum.
Tamam, ne verelim?
Kahve kahve içmek istemiyorum.
Kahve. Oralet.
Bütün gün evde oturmak istiyorum.
Bütün gün. Nerede?
Ölüyorum.
Ölüyor.
Götüne kına yakarsın. Konuşamadım ben.
O, evet olur.
Götüne kına yakarsın.
Tamam.
Ölüyorum ya.
Anladık hocam. Ölüyorum.
Ölüyorum.
Evet.
Yaşama hevesi kalmadı bende.
Yeni mi bitti?
Vallahi.
Taze bitti.
Ben hani ölsem daha iyi. <laughs> Emin ol ölsem daha iyi çünkü boşu boşuna yaşıyorum.
Çünkü? Aa, boş beleş.
Boşu boşuna yaşıyorum.
Doğru.
Ruh gibi dolaşıyorum etrafta.
Casper gibi mi?
Kimse anlamıyor. Kimsem yok da zaten.
Kime konuşuyorsun?
Ne diyeyim sana ki?
Ne diyeyim ya?
Ben sadece mutlu olmak istemiştim.
Oo, mutluluğu yanlış yerde aramış olabilir misin?
O da harammış bana.
Geceler gibi mi?
Hayır.
Hayır.
Ben saçmalamıyorum.
Saçmalanmaz, taranır zaten.
<laughs>
Sana?
Sana hiçbir şey demeyeceğim.
Bir saattir konuşuyorsun a**ına koyayım. Nasıl hiçbir şey demeyeceksin ya?
Sen de herkes gibisin.
Herkesi denedin yani ha? Vay be.
İnsanlar hep böyle mi?
Nasıl?
Hep kalbim acıyacak benim.
Acısın, sakat olmasın da.
Ama olamaz ya.
Ne oldu ya?
İçimde bir şey kanı.
Ne kaldı ki içinde ya? Bu kadar canını yakan ne hocam? İçinde kalan. Uzun zamandır cringe TikTok videoları çekmiyorduk. İyi ki de çekmiyormuşuz. Mental sağlığımız için gerçekten sorun teşkil eden videolar. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten çık çık bye.
Turn down for what?
Smoke up every day. Day day kırdılar kanadımı.